Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG'ye benzer bir oyun oynuyoruz. PUBG çekilmeyecek ama silahlı bir tane oyun oynuyoruz. Bu arada bu yeni çıkmış sanırım. Dur bir. Bir sonraki bölüm, bir önceki bölümü izlemediğiniz hemen izleyin. Onda da şey yapıyorduk. Ormanda 99 gün hayatta kalma oynuyorduk. Şöyle tam ekran. Hop. İnşallah oyunda da böyle yapmazsın. Oo, harika şarjör. Oynamak da silah silah. Tamam hadi oyna. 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 Ha tamam. Lan oğlum silaha bak. Oo, çok güzel. Oğlum bu ne lan? Bok gibi. Aşırı kötü ya. Oyun bu arada nasıl? B mi? Bok mu lan bu? Yok hayır, B yazıyordu da. Bir de kendin adres var mı falan diyordun. Oo. Hmm. Lan oğlum adam yok mu lan? Şaka mısın? Lan. Ben de burayı alan. Anlamadım. İyi de. Bu ne? Ben şimdi ne anladım bu işten? İnşallah buradan çıkış vardı. Oh. Allahu Ekber. Bu arada abone değilseniz abone olun zaten. Az abone olur. Lütfen ya. Hiç düzgün abonem yok.
Öldürdüm. Kazandım. Kafa vuruşları 0, harcanan ödül 600, güzel. Şarjör. Oo, da silah bak. Ya canım çekti. Ucuz bir tane silah yok ya. Hepsi çok pahalı. Aa lan şu güzelmiş. Bu da fena değil. Bu da fena değil. Hadi. Hadi. Aa lan güzel. Oha, 10.000 mi? Yuh be. Mecbur öldüreceğiz. Ya abi ya, silahıma bak ya. Az önce ben nereye gitmiştim? Neyse hadi. Bu arada oyun nasıl? Çok iyi bence. Abi ikisini birden öldürmek ilk defa oldu bu arada. Hep kaybederdim. Bu oyun biraz daha kolaymış düşündüğümden. Diğer Blox Fruit gibi değilmiş. Lan, Allah seni kahretmesin. İkisini de mi öldürdüm? Seni geberttik. Aa, aferin mi? <laughs> Seni sınavda aferin yazarlar ya. <laughs> Öyle veya A. Art. Lan oğlum kim ateş ediyor lan? Ha? Silahım değişmiş. Lan adamı öldürünce silah mı aldım şimdi? Oo, bu silah güzelmiş. Aa. Lan dur dur. Gıcık şey. Gel lan gel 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 hoppa. Seni öldürürdüm de. Oo, 1800. 10.000 artı. Ya. Oo. Hadi. Oynamak. Wow, lan kaç kişi var? 5. Çok da değilmiş. Oo, yeni silah, yeni silah. Çok güzelmiş bu. Ha. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Daha tamam yaptım. Genellikle hep A veya B çıkışında oluyorlar sanırım. Altları böyle. Ben niye gidemiyorum ha? Oyun mu kastı az önce? Bu arada kendime yeni telefon aldım dermiş. Annemin eskisini kullanıyorum. Neyse ama bu telefon da Redmi C9. Çok iyi. Redmi C mi S mi tam hatırlamıyorum da. Daha ben 9 yaşındayım ha. Annemin almamın sebebi bütün kuzenlerimde olup onların biraz kötü şey olması. Abi Asım'ın her şeyi var ha. PlayStation 5, sonra telefon, tablet, bilgisayar, televizyon. Kim vurdu bana? Kim vurdu? Ne gözükmüyor hiç kimse. Kim vuruyor lan? Dur beleş. Tamam. AFK mı kalsam? Tam AFK mı kalsam dedim. Siz çıktınız değil mi? O yeni silah beleş. Bunun silahı ne? Yok ya. Sevmedim. Lan! Oldu. Efendim. Dur, video çekiyorum. Videoda kaç dakikalık olmuş lan? 3-4 dakikalık olmuş. Gel lan gel gel.